E, bu Sayıştay iki bin on iki raporları gelmedi biliyorsunuz. E, bir düzenleme yapmıştık Hasan Bey. E, o kanun değişiklikten sonra e, iyi ki gelmedi çünkü raporlar çok berbat. Yani kıymeti e, bir anlamda onu, onun, onun için zaten Hasan Bey şey yapıyorum.
Ya bunu bir çözüm bulmak lazım başkanım ya.
Şimdi e, e, bu biliyorsunuz şeyin Ömer maalesef Ömer Dinçer'in müsteşarlığı döneminde çok uğraşmamıza rağmen e, şey yaptığımız e, Ömer Bey'in projesiydi bu. Dış denetim, bir şirket gibi düşünüp.
Tam müsteşarlık zamanından.
Tabii beş bin on sekiz sayılı kanun iki bin dörtte çıktı.
Vah vah.
E, ben Sayıştay, hatta ben odası o zaman müsteşar gittim. Yani bak yanlış yapıyoruz, kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz.
Aynen ya. Nasıl bir rezillik ya.
Bak aynı anlat, anlattıklarım bu. Bakanlıkların dedim, bakanların kendi yetkisindeki teftiş işleri, teftiş kurullarını kapatıyoruz. Gidiyoruz bize bağlı, hükümete bağlı olmayan, yürütmeye bağlı olmayan ve devasa bir organ yaratacak şekilde bir başkasına devrediyoruz.
Yani zihniyeti, tıhniyeti belli olmayan bir Sayıştay denetçisi bizim bakanımızı şey yapabilir, şey yapabilir yani.
Bana aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Hatta şunu dedik bak, yarın bakın pat diye müsteşarı alırsa, genel müdürü açığa alırsa bunlara hiç şaşırmayın.
Perişan kepaze edebilir.
Bunlar hepsi mümkün. Efe dedi ki bana, bana ne dedi biliyor musun?
Mümkün.
Hiç unutmuyorum. Dedi ki bunun için randevu aldığını bilsem randevu vermezdim sana dedi. Ben e, o zaman genel şey yapmıştım.
Ah ah ah.
Veya aynen böyle. Sonra çok uğraştık, olmadı. En son Sayıştay Kanunu, tabii beş bin on sekiz çıktı bu mali denetim. Bir iki ayağı vardı. Bir tanesi o, bir tanesi de bu Sayıştay Kanunu. Sonra Sayıştay Kanunu günleri. Bunu erteledik, erteledim ben. Ee, beyefendi defalarca arz ettim. Ben yapmayalım, yapmayalım, yapmayalım. Genel kurulda görün.
Tabii öteki taraftan da öteki baskı yapıyor.
Tabii inanılmaz baskılar yapıyorlar. Bakanlarımız da.
Sanki Türkiye'nin kurtuluşu.
Aynen öyle.
E, hatta genel kurulda görüşülüyor. Ben biraz da şeyi aşarak ama haddimi de aşarak aslında biraz. Yine sürüncemede bıraktım. Bayağı bıraktım. Yarısı görüşüldü, yarısı kaldı falan. En son beyefendi açtı, talimat verdi.
Vah vah vah.
Şimdi var ya, bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey, bir kısmı siz de hatırlı.
Biz mecliste duman ederlerdi biz.
Kesinlikle. E, şimdi yalnız iki bin on üçün raporları şu anda yazıl, yazılmak üzere.
Ya.
Bitti yani. E, Anayasa Mahkemesi bizim o şeyimizi, yani raporların gelişini engelleyen düzenlemeyi iptal etti maalesef biliyorsunuz. Şu anda korumasız, hükümet korumasız kelimenin tam anlamıyla.
Hı hı hı.
Kapsamlı bir çalışma yapılması lazım. E, çok acil.
Bir Anayasa Mahkemesi de burada çok çirkin bir tavır içerisinde.
E,
Şey de en son cezayı da beyefendi hiç sindiremedi.
hangisi?
Ee,
Ha, o ayrı bir, onda konuştuk işte biz. E, beyefendinin talimatıyla e, Edip Bey, ben ve Maliye Müsteşarı biz şey yaptık, çalışma yaptık, ayrıntılı tek tek hepsini gözden geçirdik.
Allah Allah.
Şimdi burada da zaten aynı parmak var. Yani bu şeyde de, iptalde de, tabii onlar uzun hikaye. Fakat bu haliyle bırakırsak Hasan Bey, iki bin on üç raporları geliyor şu anda. O kanun
E peki başkanım bizim hiç üyelerimiz yok mu? Bunlara hiç direnmiyorlar mı orada?
var arkada ama bakın bu meslek taassubiyeti var ya, bürokrasi Hasan Bey, hepsi mecliste, hep, hepsi bizim adamımız baktığınız zaman.
Allah Allah.
Hepsi bizim, e, hayır, kesinlikle şey yapmayın.
Randevu istiyor bu arada Recai Bey. Gel.
Bence var ya bakın, affedersiniz, çok büyük affedersiniz ahlaksızlık yapıyor.
Siz ondan önce bir hazırlayın bir kere, bir şeyler hazırlayın.
Ben e, artık bunu, bu kelimeyi kullanıyorum. Bilerek de yapıyorum. Çünkü e, saman altından sular yürütüyor. Orada başka da bir, bir bağlantılara girdiler. Bilmem neler yaptılar falan. Onu ben beyefendiye ayet söyledim.
O zaman siz görüşmeden ben ona randevu vermeyeceğim başkanım.
Gerçi, şimdi bu konuyla ilgili e, Maliye Bakanlığı'nın e, bir çalışma yapması lazım. Yani Maliye Müsteşarı Bekir Bey, Efkan Bey ve biz grup olarak ve tepeden tırnağa bu kanunu değiştirmemiz lazım. Hatta bir bölümünü eski e, sisteme geçmemiz lazım. Yani Y D K'yı kapattık, Başbakanlığa bağlı. Şimdi bunlar yapıyorlar, kök söktürüyorlar. Kurumları mahvettiler. Daha sayı rapor, şey, e, performans raporları da gelmedi henüz.
Allah Allah.
Onlara da başlamadılar daha. Yani bu sadece bir bölümü. Ve diyor, iki bin on üç raporlarında müthiş şeyler varmış.
Ya böyle bir şey var mı başkanım ya? Bütün devlet şu anda tam bir vesayet görüntüsü veriyor.
Ah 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 Hasan Bey ah.
E, yürütmenin hiçbir salahiyeti kalmasın o zaman. Verelim bunlara listeleri, onlar harcamaları yapsınlar.
İnan var ya. Kesinlikle ya. Bunları yıllarca anlattım. İnan Hasan vallahi var ya. Yani ben bir şey demiyorum ya.
Vallahi başkanım ne acı bir şey ya.
Yani bürokrasi, yani bakanlarımızın o bastırmaları.
Oligarşik bürokrasi diyorduk biz.
Beyefendi en sonunda
<laughs> Beter bir şey yaptık yani.
ya aynısı canavar dedim ki canavar yaratacağız. Bakın daha bunu tam anlayamadılar, fark edemediler. Yani Egemen geliyor efendim A B D şöyle bastırıyor. Öbürü geliyor bilmem ne yapıyor. Bütün bakanlar geliyor. Ali Bey geliyor gel lazım diyor bilmem ne. Yani en sonunda hepsinin şeyine girdiler. Bu kanunu çıkarttılar. Bak yazık ya, yazık.
Yazık, gerçekten çok yazık.
Gerçekten çok yazık ya.
Bunu nasıl durduracağız başkanım peki?
Şimdi tabii bakın sistem var. Eski hale getireceğiz büyük oranda. Yine teftiş kurullarını bana göre oluşturmamız lazım. Ve kendi, kendi yetkimizi aldık, gittik ona verdik.
Tabii oluşturalım başkanım. Zaten
Yani böyle bir şey olur mu?
niye veriyoruz ki?
Bakanımızın, başbakanımızın Y D K tabii ki bu bu ya, ya, kesinlikle yargının fonksiyonu değil ki, bu yürütmenin bir fonksiyonu denetim.
Herkes kendi teftişini kendi yapsın. Mahkemeye giden de gitsin.
Yani bu yargısal denetim değil.
Bak e, anayasaya biz referandumda e, yerindelik denetimi yapamaz diye Danıştay Kanunu anayasaya hüküm koyduk anayasaya.
Evet, evet.
Şimdi bakın geliyor Sayıştay, kurumlara kök söktürüyorlar. Başbakanlığı bile bunu yapan e, teşkilat düşünün. Ve Recai'ye defalarca söyledik. Bak bunu yapıyorlar, kontrol edin, hakim olun.
Yok, bu kurumuna pek e, bu manada şey hakim olamaz herhalde başkanım zaten.
Şimdi tam bir e, cambazlık içerisinde e, Ali'nin Veli'nin külahına, külahını kandırıyor, yalan söylüyor. Recai var ya, ayaküstü elli tane yalan söylüyor. Defalarca yakaladım yalan söylüyor.
Eyvah eyvah, eyvah eyvah.
Yani onun için beyefendiye hiç yapma, ben benim e, acizane kanaatim randevu falan kesinlikle vermesin. İnanılmaz şikayet.
Tamam.
Beyefendi de gidiyor bakanlıklardan. Yani Ulaştırma Bakanlığı'yla, Sağlık Bakanlığı'yla, Maliye Bakanlığı'yla.
O zaman hepsini, hepsini toplayalım başkanım. Şöyle bir şey yapalım, toplu bir şey yapalım. Bütün şeylerden aslında bilgi toplayalım başkanım ya. Bunlardan alalım birer şey rapor başkanım. Herkese nasıl kök söktürdüğünü koyalım ortaya.
Ama Hasan Bey şimdi bizim bu kanunla ilgili Anayasa Mahkemesi iptalden sonra bir çalışmaya başlatmamız lazım. Zamanımız dar. Çünkü kanun olacak ve kanun da sert bir kanun. Yani tartışmalı olacak. Kavga gürültü çok olacak kanun geçerken meclisten. O yüzden şimdi bizim Mart sonuna kadar bunu çıkarmamız lazım. Çünkü Sayıştay olduğu için tasarı olarak gelmeyecek. Ama tabii sonuçta e, ben, bence bu ekibin çalışma yapması lazım. Beyefendinin tabii bu konuda talimatı ve şeyi gerekiyor.
Bu çok önemli bir şey ya. Herkes gözden kaçırıyor kimsenin.
Çok kesinlikle Yo yo hayır, zaman daraldı. Zamanımız çok daraldı. Yani
Ha ileride de herkes bilmem mahkemelerde süründürürler başkanım. Yani bu iktidar, iktidar sahibine, iktidar zamanında ondan sonra bunun yazdıklarından şeyler çıkar ya.
inanılmaz şeyler olacak. Bakın bir haber sızdı Maliye Bakanlığı ile ilgili bir e, o fark ettiniz mi? Maliye Bakanlığı cevap verdi buna. Sayıştay tam gelmeyen raporlarına atfen bir bilgi sızdırmışlar. E, Maliye Bakanlığı da şey verdi, cevap verdi. E, affedersin, kıçı kırık bir Sayıştay denetçisi geliyor. Projeyi değerlendiriyor ve karar veriyor. Böyle bir rezalet olur. Kesin, kesinlikle yani.
Çizip atabiliyor.
Neyse bu kendi yetkimizi, kendi ayağımızı şeyimizi verdik ama e, şu ama Sayıştay çok acil ve çok kritik, çok sıkıntılı.
Tamam.
Tabii o Sayıştay Başkanı'nın önerisi şu: biz bu raporların iki yıl e, erteleyelim sadece diyor. Yani iki yıl e, yazılmasını, gelmesini erteleyelim. Yetkiler kalacak. O da neden biliyor musun? Şimdi e, bu hükümet başbakan değişecek iki yıl sonra bilmem ne olacak. O zaman kim ölürse kurtaralım, kurtaralım biz bu şeyi bu süre içerisinde.
Geleni bombalayacağız diyor.
Ondan sonra tekrar evet kendi döneminde de bu iş olmasın falan diye böyle şey yapıyor.
Kim öyle ki bu kadar ondan sonra?
Onun için e, yani yasamanın el koyup, yürütmenin iktidarına el koyup bu işi çözme. Yani yürütmenin de vebali bu bizim için değil. Bugün bugün hükümetin sorunu değil sadece. Tam bir denetliyor, ta, tahakküm altına alıyor.
Aynen, aynen. Doğru.
Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına?
Doğru başkanım.
Onu bir zahmet şey yaparsanız zaten.
Tamam başkanım.